Merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda kankalar oyundan İlyas var. Ne yapıyorsun İlyas?
İyiyim. Ben neden kız görünüş yaptım biliyor musun? Beni kız sansınlar, güçsüz sansınlar. Sonra arkalarından bıçaklayabileyim diye öyle yapıyorum. Bak.
Güzel bir şey. Bir buçuk dakika kaldı.
Ee, bir buçuk dakika içinde başlar değil mi Salih'cim? Herobrine'sın he sen de.
Ve arkadaşlara bunu da göstermek istiyorum.
Acele et.
Merhaba çocuklar, ben Herobrine. Görüşmek üzere. Hunger Games oynayak.
Oğlum acele et. Birazdan başlıyor.
Tamam. Önden bakış. Şöyle oyuncu bakış. Bir dakika kaldı arkadaşlar.
Bir dakika içinde başlayacak.
İlyas, benim gizli bir sandık yerim var. Hadi oraya gidelim.
Tamam ama önce ortadan sandık.
Yalnız son gaz koş. Son gaz koş.
Ortadan sandık alacağım değil mi?
Evet.
Biliyorum, ben daha önce Hunger Games'te birinci oldum oğlum. Adamı lava atınca gerisi kolay.
Ben bir kere lava atıldım. Sen?
Ben hiç atılmadım lava. Salih, ama birimiz ölürse diğerini izlemek için e, bu S G bir değil mi?
Tamam. Evet.
Birimiz ölürse diğerine komut izlemek için ve sandıkların yerini söylemek için gelsin.
Evet. Tamam.
Tamam mı? Güzel olur öyle. Yanındaki bu kızı ben bir videodan tanıyorum.
Quest. İlyas altındaki <laughs>
Hey hey, ben de seninkini kırdım.
havada uçuyorsun.
Sen de uçuyorsun. <laughs> Heh.
Aa, başlıyor. dört, üç, iki, bir. Olaya giriyoruz.
Koş koş Salih koş. Tabana kuvvet koş. Aldım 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 bir şeyler aldım. Salih ben al.
Altın kafalık.
Ben de aldım birazcık zırh. Koş koş. Git.
Koş, beni takip et. Merdivenlerin oraya gidiyorum. Beni takip et.
Takibindeyim de zırh giymedim ben.
Boş ver, gel sen. Takip et, sakın yenilme.
Neredesin ki?
Tepeye çıktım.
Dur, giyinmem gerek.
Giy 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 giy. Tamam, kaç.
Giydim bir şeyler. Hiç kılıcım mılıcım yok.
Bir dakika lan, biz yanlış yerden mi geldik?
Ortada kimse kaldı mı? Salih, orada sandık gördüm.
Nerede?
Orada.
Neredesin?
Şurada gördüm. İşte burada.
Ne var içinde? Al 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 al.
Oo la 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 la.
Ben ben koruyorum seni. Aldın mı?
Dur, giyinmem gerek.
Giyin.
Hangisi daha iyi? Evet, bu daha iyi. Beş bu.
Kıyafetin var mı bana atacak ya da silahın fazlalık?
He, var biraz.
At.
Ayakkabılığın yok senin. Al bunu.
Ah. Bende silah var.
Saldırı aleti. Fazladan var mı?
Ee, balta var sadece.
Fazladan var mı?
Üç baltam var.
Demir. Demir atsana varsa.
De, demir baltam var ama.
At at.
Ha demirim de var. Kılıç yaparım ben. Bir demir daha bulunca kılıç yapacağım.
İlyas çabuk.
Ne?
Gelirler. At bir tane demir balta bana.
Demir atamam. Demir benim.
Balta balta. Demir.
Altın attım.
Tamam. Ben baltalanmaz.
Altın çabuk biter. Taşı da al. Oğlum ne ara kılıç aldın?
Aldım. Neyse sen de bu.
Oğlum ben bir demir daha bulursam demir kılıç
Aha gel şuna dalalım. Gel karşıda bir tane eleman var. Alalım mı onu?
eh, alalım.
Hadi gel.
İyice azaltmalıyız herkesi.
Baltalan mı dalayım ben? Baltalan.
Baltadan da alacağız artık. Çaresi yok. Ben önce taş baltayla dalacağım.
İlyas neredesin?
Chestler boş. Arkandayım.
Geliyor mu abi?
Ar- tam arkandayım abisi. Oğlum chestler boştur. Boş olmuyor. Ben biliyorum.
Aha burada bir chest buldum ve atladım. Sen etrafı gözle. Of.
Kimse yok. Ne çıktı?
Altın.
Fazladan şeyin varsa versene oğlum.
Bir dakika abi bakıyorum. Bekle. Hemen şuradan bir kaçalım. Neredesin? At.
Tamam tamam.
Hatta gel şöyle.
Ne var?
Şu demir yolundan zıpla atla. Şuradan gideceğiz. Benim bildiğim bir yerde var.
Güzel bir chest mi?
Öylesi güzeldir.
Oğlum yalnız acıkmaya başladın mı sen?
Şu karşıda olabilir abi chest. Kim yakmış lan burayı?
Bilmiyorum. Oyun adamlar ya.
Neyse gel.
Oğlum kaçma ya. Beş dakika içinde herkes buluşacak, savaşacak.
Aha şurada bir chest var.
Oğlum bütün chestleri de sen alma. Bana da ver.
Tamam sana da açacağım. Sen koru etrafı. İçinde abi hiçbir şey yok. Yiyecek var sadece.
Yiyecek bende bol var. Oğlum ben şaka maka aç, acıktım iyice.
Hakikaten katılıyorum.
Açlığım hiç dolmadı. Ha kastı.
Aha benim dolu.
Ha benim neredeyse.
Gel şuradan. Gidelim abi.
Son avucumu da harcadım ama olsun.
Aa chest varmış altımda. Hiç görmüyorum.
Oğlum ya birazcık alayım ben de.
Ekmek var. Al.
Ay yanlışlıkla vurdum, affedersin. Affedersin. Dur ben de atlayayım.
Atla atla.
Affedersin, iki kalbimiz gitti. Özür dilerim yanlışlıkla vurduğum için.
Demir pantolon.
Oo şekle gel. Oğlum sen full altın set yapmışsın, demir set daha iyi. Bana da azıcık zırh at.
Ne istiyorsun abi?
Bir şey at, ne varsa artık. Dört dakika.
Pantolonun var mı?
Pantolonum bakayım. Şey altın pantolonum var anca.
Dur sana
Ne?
kask atayım. Demir.
Demir kask mı?
Evet.
Sağ ol. O az önce al, zincir pantolonu versene. Daha iyi o altından zincir.
Dur bakalım. İstiyor mu onu?
Evet zincir pantolonu at.
İki daha bir tane var bundan sonra. Al.
Gerçekten daha mı iyi? Demirden iyi mi zincir?
Evet, demirden iyi. Oo, daha iyi gerçekten. Oğlum ikimiz de e, setlerimizi yapıyoruz. Pantolonuna ne oldu?
Giydim ya.
Aa, o altından da demir daha iyi zincirden. Demir pantolonunu giy oğlum.
Abi şurada eleman var. Hadi gel alalım.
Vallahi silahını da ben verdim. On üç dakika içinde herkes birle herkes savaşacak. O zaman da birleşir.
Eleman sıkışmışken alayım. Hey.
Affedersin.
Alalım şunu. Al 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 al.
Ben chestlere bakacağım.
Taklaya olaya giriyoruz. Sıkıştı.
Oo, burada neler bırakmışlar.
İlyas kaçıyor çabuk.
Oğlum bekle.
Altın baltanın hemen gücü gitti.
Heh.
Lan. Neredesin?
Buradayım.
Kim vurdu bana?
O. Peşindeyim onun. Koşu, kaçıyor oğlum. Ta takliye getireceğiz onu.
Yemem gerek şunu. Bekle. Hadi bakalım.
Of, kaçtı. Oğlum yalnız ben şaka maka yedi, da, bayağı güçlendim. Ha, ay kaçıyor bu hep.
Lan yanımdan geçti. Kasıyor ki. Bug var oyunda.
Ee, bize mi var?
Hadi abim be. Başlayacağım bug'ına.
Oğlum full demir set yapmaya çalışacağım ben.
Kaçıyor. Bende yarı demir set, yarı da taş set var. Yarı da altın set.
Oğlum de aha iki dakika kaldı, kaçtı.
Yakalayacağım ben onu.
Salih, bırak şu sevdayı.
Peşini bırakmayacağım. Yakalarsak abi daha az gireriz.
Yakalayamıyoruz. Çok uzaklaştı.
Eninde sonunda yorulacak abi. Hiç.
Evet, yemek yemesi gerekecek. Bizim de gerekiyor.
Benim yok. Gerekmez.
Benim açlık barım var iyice.
Benim canımı doldurmam gerek.
Benim de.
Doldurdum. Başka eleman bulalım abi. Canım dolsun düşsün.
Düştüğümüz durumlara baksana ya. Domuz etiyle besleniyor.
Bende pişmiş tavuk var. Aa şurada bir yer var.
Ben de, ben de bir tek pişmiş et kaldı. Oğlum çok uzaklaştın benden.
Neredesin?
Ta oradasın.
Gel gel abi takip et. Abi bir kalbim kaldı, bekle azıcık savaş.
Gizli chest'in nerede senin?
Benim gizli chest'i bulamadım bu sefer nedense.
Haydi.
Bir dakika kaldı.
Uh-oh. Bir dakika sonra savaşmayalım Erdal.
Deathmatch'e bir dakika kaldı.
Savaşmayalım, tamam mı o zaman?
Tamam. İkimiz kalırsak savaşacağız ama.
Evet. O bir doğru. Ama senin bir tek altın baltan var değil mi?
Vay. Evet.
Bende taş var, demir var. Orada demirle savaşacağım.
Bende taş kılıç var.
Oo, sende kılıç var tabi. Oğlum ya bir demir daha bulmalıyım ben hemen. Bir demir daha bulursam.
Deathmatch. Aa, abi. Sende ne var şu an? Aha chest. Dev chest.
Demir varsa içinde ver bana.
Abi gel şuraya, iki tane chest var. Biri benim, biri senin.
Ötekine ben alayım. Sen bırak ötekini.
Eh, diğerini sen al.
Alamıyorum. Açılmıyor.
Allah.
Abi alamıyoruz şunu.
Olamaz.
Deathmatch'e üç, iki, bir.
Ha?
Hadi İlyas.
Ne? Yine mi sen? Salih! Aa!
Abi ikimiz de.
Salih ben intihar edeceğim.
Ben de öldüm.
Aa! Salih'in öcünü alacağım. Ana öldüm.
Aa, ikiniz de geberdiniz.
<laughs> İkimiz de geberdik, ne yapalım?
Abi ya.
Çok az kalmıştı ya. Oğlum kaçma.
Gel şuraya bir tane girelim.
Sana bir kere vurdum yanlışlıkla, affedersin.
Olsun. Ben de sana vurdum yanlışlıkla, onu sen zannet.
Dur dur. Eh, evet. S G kaça gireceğiz? Hepsi rune. Aa, şu S G beş.
Abi devam edelim mi? Bitirelim mi? Bitirelim şimdilik. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Arkadaşlar bay bay. Oyunsuz kalmayın. Beğenmeyi unutmayın.
Taklaya da gelmeyin. <laughs>